Veri tablosu. Veri tablosu, formüllerinizde bir veya iki değişkeni değiştirmenin bu formüllerin sonuçlarını nasıl etkilediğini gösteren bir hücreler aralığıdır. Örnekteki tabloda farklı maaş miktarlarının farklı zam oranları karşısındaki değişimi bulunmak istenmektedir. Bunun için ayrı ayrı formül oluşturmak yerine veri tablosu özelliği kullanılabilir. Böyle bir veri tablosu oluşturmak için tablodan farklı bir yerde ana formülün hesaplanması gerekir. Tabloda zam oranı karşısında maaş değişimi bulunmak istendiği için A5 hücresine eşittir B1 artı B1 çarpı B2 formülü yazılır. Ardından veri tablosu oluşturmak için A5 F10 aralığı seçilir. Veri sekmesinin veri araçları grubunun durum çözümlemesi açılan seçeneklerinden veri tablosu seçilir. Veri tablosu penceresinin satır giriş hücresi bölümüne satırlarda sabit kalacak hücre yani B1 hücresi, sütun giriş hücresi bölümüne sütunlarda sabit kalacak hücre yani B2 hücresi seçilir. Girişler tamamlanıp tamam düğmesine tıklandığında veri tablosu hızlıca oluşturulur.